Vay seni Cerrahpaşa. İçmem suyundan içmem. Ah gurbet, zalim gurbet. Ağlatırsın adamı. Gözümde yaş
Kuzey'in oğlu bundan tam 35 sene önce girdi hayatımıza. Bir Efulim dedi, tınısı kulaklarımızdan hiç silinmeyecek müzikal fırtınalar estirdi.
Çarına olsun Efulim.
Tıpkı Karadeniz'in dalgaları gibi bir adam o. Aceleci, telaşlı, ağlatırken aniden gülümseten, daldan dala atlayan, söylemi keskin ve coşkulu. Sevgisi de öfkesi de hep uçlarda.
Demir oranı yüksek olduğu için kanda, yani mısır ve kara lahana beslenildiği için sinir oranı fazladır dolayısıyla. <laughs> Sinirlidir ama şiir kadar masumdur diye düşünüyorum. Çünkü
Arkadaşım sen sus, artık biraz da ben ağlayacağım dedirten bir modern zaman aşığı. Siyasi görüşü, duruşu veya ani bir çıkışı kimilerine bazen ters gelse de hem güldürmek hem de hüzünlendirmek gibi pek az insana nasip olan özellikleriyle işte karşınızda tam bir Karadeniz uşağı.
Canımı yoluna koydum.
Volkan Konak'ın ölüm haberiyle Karadeniz yasa boğuldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne konser için gitmiş, sevenleriyle buluşmuştu. Şarkının en duygusal yerinde fenalaşıp yere yığıldı Volkan Konak. Hemen kalp masajı yapılıp Gazi Magusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Güzel haberler beklenirken maalesef acı haber geldi. Hürriyet'in ulaştığı ünlü yapımcı Polat Yağcı sahnede fenalaşmış. İlk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Ancak Volkan Konak'ı kaybettik. Çok üzgünüz, dedi.
Gözümde yaş kalmadı. Bıraksana yakamı.
57 yaşında hayatını kaybeden Karadeniz'in hırçın çocuğu 1967 yılında Trabzon'un Maçka ilçesinin Yeşilyurt köyünde doğdu. Doğumuysa çok çetrefilli olmuştu ailesi için ve o günleri şöyle aktarmıştı Karadeniz gazetesine. 9 kardeşiz, 3 erkek 6 kız. Anam bana hamile kalınca yeter bu kadar diyor. Beni aldırmak için doktorun yolunu tutuyor. Dur da bir dinle. Doktor kürtaj için 300 lira istemiş. Bu bizimkiler için büyük para. Anam da sana 300 lira vereceğime ben bu çocuğu doğurur büyütürüm daha iyi demiş. 300 liralık uşak da bu kadar olur, idare edin işte. Volkan Konak ilk, orta ve lise eğitimini Maçka'da tamamladıktan sonra öğretmeninin teşvikiyle 1983 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'na girdi. 1988 yılında konservatuvarı bitirip aynı yıl İstanbul Teknik Üniversitesi'nde halk müziği üzerine sosyal bilimler yüksek lisans eğitimine başladı. 1991 yılında yüksek lisans eğitimini tamamladı. Sanat ve müzik hayatına 1989 yılında Maçka yöresinde yaptığı derleme çalışmalarını topladığı Suların Horon Yeri isimli müzik albümüyle başladı. Daha sonraları beste çalışmaları da yaptı. Nazım Hikmet, Yaşar Miraç, Ömer Kayaoğlu, Sunay Akın ve Sabahattin Ali gibi şairlerin eserlerini besteleyerek müziğini, tarzını belirlemiş oldu. Beste müziğinin içerisine yöresel motifleri katarak örneği olmayan kendine özgü bir tarz yarattı. Karadeniz müziğini evrensel müzik formlarıyla buluşturarak özgün bir yapıda yeniden şekillendiren Volkan Konak, herkesin bildiği Efulim'i 1993 yılında yaptı. 1994 yılının Ekim ayında Gelir Misin Benimle isimli albümünü hazırladı. Askerlik görevi nedeniyle bir süre çalışmalarına ara verdi. Vatani görevini tamamladıktan sonra hemen 3. albümü Volkanik Parçalar'ın çalışmasına başladı. 3 aylık çalışmadan sonra da bu albüm müzikseverlerin beğenisine sunuldu. Volkan Konak 1998 yılının Nisan ayında kendisi tarafından kurduğu Kuzey Müzik Prodüksiyon isimli firmasından Pedalize isimli albümünü müzikseverlerin beğenisine sundu. 1993 yılından bu yana albüm çalışmalarında yaklaşık 50 adet bestesini sergilemiş ve bu çalışmalar sonunda Gazeteciler Cemiyeti çeşitli vakıf ve dernekler tarafından defalarca yılın sanatçısı seçilmişti. 1997 yılında Politika Dergisi tarafından yılın en iyi müzik sanatçısı seçildi. Volkan Konak'ın 1993 yılında ürettiği bir bestesinin tüm dünya hakları Kuzey Müzik Prodüksiyon'la Fransız prodüktör Alain Finet arasında yapılan sözleşme sonucunda Alain Finet tarafından satın alındı. 1998'den itibaren albümlerinde Karadeniz dışında İç Anadolu, Doğu Anadolu, Ege ve Kıbrıs yörelerinden türküler de seslendirdi. 2000 yılında Şimal Rüzgarı isimli albümünü DMC'den çıkartarak dinleyicilerine ulaştırdı. 2003 yılı Aralık ayında 3,5 yıl aradan sonra yine DMC etiketiyle yayınlanan Maranda isimli albümü çıktı. 2006 yılında ise Mora isimli albümüyle müzikseverlerle buluştu. Mora albümünde olan ve ablası Nuran Bahçekapılı'nın sözlerini yazdığı Kardeş adlı eseri Kazım Koyuncu anısına bestelendi. Besteci ve söz yazarı kimliğinin yanı sıra şiirsel yönü de olan Volkan Konak'ın birçok şiiri mevcuttur. Konserlerinde şarkılarının yanı sıra birçok şairden şiirler de okuyan Volkan Konak, anlattığı esprili hikayeleriyle izleyenlerin her zaman dikkatini çeker. Volkan Konak ayrıca sosyal sorumluluk anlamında da çalışmalar yaptı. 2 yıl süren Çernobil araştırmasıyla bu facianın Türkiye ve de özellikle Karadeniz bölgesi üzerindeki etkilerini derleyip belgelendirdi. Kanser sebebiyle babası dahil birçok yakınını kaybeden ve bunun acısını devamlı içinde duyan Volkan Konak, sözlerini ablası Nurhan Bahçelikapı'nın yazdığı Cerrahpaşa isimli eserini babası için besteledi. Yıllardır Karadeniz bölgesindeki kanser vakalarının artışına dikkat çekmek için uğraşan Volkan Konak, bölgeye kanser araştırma hastanesi kurulması için mücadele etti. 2009 yılında Mimoza adını verdiği yeni albümüyle sevenleriyle tekrar buluştu. Mimoza albümünün ilk klibini Göklerde Kartal Gibiydim isimli eserine, ikinci klibini ise Mimoza Çiçeği isimli türküsüne çekti.
Albümünün 3. klip çalışmasını ise Yarim Yarim isimli eserine çekti. 2012 yılında ise Lifor isimli albümünü çıkartarak sevenleriyle tekrar bir araya geldi. Lifor albümünün ilk klibini Neredesin Karagözlüm isimli eserine çekti. Albümün ikinci klip çalışması ise albümü dinleyen ve seven kişilerce yapılan istek üzerine Ayletme Beni isimli eser olmuştur. Bu albümde ayrıca Neşet Ertaş'ın Aşkım Beni Deli Eyledi adlı eserini de seslendirmiştir. Volkan Konak verdiği son röportajda Orhan Gencebay'ın kendisini nasıl keşfettiğini ise şöyle anlattı. Konservatuvarda yüksek lisans yaparken Orhan Gencebay bestelerimi duymuş. Zeki Atagür vasıtasıyla beni dinlemek için yanına çağırdı. Elim ayağım birbirine dolandı. Beni dinleyip çok beğendi. Ama mutlaka bir tarzın olmalı dedi. Bir süre beraber çalıştıktan sonra iki albümümü kendi elleriyle yaptı. Hatta ondan aldığım ilk harçlıkla bir piyano bile aldım. Senin anlayacağın profesyonel müzik hayatımı başlatan Orhan Gencebay'dır. Volkan Konak duygusal bir adamdı. Babası kanserden öldükten sonra onu düşünmediği tek bir gün bile olmadı. Günlerden bir gün babası ve kendi babalığı hakkında şunları söyledi. Çok başarılı bir baba sayılmam. İşlerimin yoğunluğundan dolayı onlarla daha çok anneleri ilgileniyor. Çocuklarını okula bırakıp akşamları onlara alan babaları gördükçe imreniyorum doğrusu. Babamın mezarını her zaman ziyaret ederim. Geceleri onun yanına gidip sevdiği türküleri okurum. Başarılarımı ya da başarısızlıklarımı anlatır, dertleşirim. Bir seferinde mezarının başına ışık bağlayıp 3 gün orada yattığım bile oldu. Bizim oralarda İstanbul'daki gibi 5-10 dakika durulmaz mezar başında. Cerrahpaşa şarkısı o yüzden çok değerli benim için. Beni resmen ruh hastası etti o şarkı. Her okuduğumda etimden bir parça koptuğunu hissediyorum. Babamın tırnağını, saatinin kayışını bile hatırlıyorum söylerken. Beni çok yıpratıyor bu durum ama söylemesen de olmaz. Gittiğimiz her yerde bu şarkıyı istiyorlar.
Fakat elimde değil gül. Elimde değil sevgili.
Karadeniz müziğinin önemli isimlerinden Volkan Konak'ın 2020 yılında konser sırasında açıkladığı vasiyeti sosyal medyada gündem oldu. Ünlü sanatçı yıllar önceki açıklamasında öldükten sonra gömülmek istemediğini, yakılmak istediğini söylemiş ve şöyle devam etmişti. Sevenlerime vasiyetimdir. Ne olur ben ölünce gömmesinler beni toprağa, yaksınlar benim tüm bedenimi ve bir kutuya koyup Karadeniz'imin üstüne bir helikopterle savursunlar tüm küllerimi. Özellikle de Trabzon'umun üstüne. Biraz asi, biraz muhalif, biraz dik başlı ama tamamıyla dürüst ve doğru duruşlu bir adamdı Volkan Konak. Hem sanatıyla hem kişiliğiyle genç kardeşlerimize örnek olan bir sanatkardı. Biz de MegaSinn ekibi olarak Volkan Konak'ın ailesine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Karadeniz gibi delice çırpınan uslanmaz yüreğiyle bir Volkan Konak geçti bu hayattan.